Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün motorsikletimin deposunu değiştireceğim. Bildiğiniz üzere deponun orijinal aynı şekilde yenisini almıştım. Eski depoyu bugün yerinden sökeceğiz ve yenisini takacağız. Şöyle bir önceki videoda da gördüğünüz üzere kilometre saatini değiştirmiştim. Dediğim gibi bu videoda da depoyu değiştireceğim. Şimdi depoyu sökebilmemiz için ilk önce koltuğu sökmemiz gerekiyor. Koltuğun da şu alt kısmında bir tane vidası bulunuyor. Bu vidayı hemen sökeceğim. Daha sonradan koltuğu yerinden çıkartacağız. Ve deponun burasında bir tane vida oluyor. O vidayı söktüğünüz zaman da depo zaten yerinden kendiliğinden çıkıyor. Ee, onun dışında yapmanız gereken şeyler, benzin hortumunu unutmamanız gerekiyor ve şurada alt kısmında tekrardan e, şamandıra kabloları bulunuyor. Yavaşça çıkarttığınızda kabloyu koparmamaya dikkat edin. Yani yavaşça çıkarın ki kablolar yerinden kopmasın. Şimdi dediğim gibi koltuğu yerinden sökeceğim. Ve e, tabi bunlardan hepsinden önce benim de videodan önce unuttum. Şöyle yan kapakları sökmemiz gerekiyor. Çünkü yan kapağı sökmezsek e, depoyu yerinden çıkartırken yan kapağı kırabiliriz. Şimdi bu şekilde yan kapağı söktüm. Zaten şu an akü kısmım gözüktü. Bu şekilde aküm burada. Benzin vanamızı da bu şekilde kapatıyoruz. Şu an kapalı gördüğünüz üzere. Ve bu şekilde bunu buradan çıkartacağız. Tabii şu an çıkartırsam direkt benzin dökülecek. Yavaş bir şekilde çıkartacağım birazdan. Gördüğünüz üzere bu taraftaki kapağı da yerinden söktüm arkadaşlar. Şu an koltuğun vidalarını da söktüm. Şöyle çektirdiğim zaman zaten koltuk yerinden gelecektir. Gördüğünüz üzere koltuk yerinden çıktı. Ve motor şu an çıplak haliyle. Ee, şurada sizlere bahsettiğim civata bu arkadaşlar. Bunu buradan söktüğümüz zaman zaten depo direkt geri geliyor. Şimdi sadece bu civatayı sökeceğiz. Ardından depomuzu yerinden alacağız. Gördüğünüz üzere vidamı yerinden söktüm. Zaten kolayca çıktı. Daha önceden de sökmüştüm arkadaşlar. Bu şekilde şimdi depoyu şöyle hafifçe kaldırıyorum. Bunun altında bir conta var. Şu şekilde. Yani şunu göstereyim. Bir de şurada bir parçamız var. Bunlar benim yeni depomda gelmedi. Bunları tekrardan yerine geri takacağız. Depomun bir elimle bu taraftan tutuyorum. Diğer elimle de alttan tutuyorum. Depoyu kendime doğru çektiğim zaman depom gelecektir. Bu şekilde dikkatlice yerinden sökmek gerekiyor. Burada şimdi kablolar var. Bu kabloları zarar vermeden bunu buradan çıkartmamız lazım. Gördüğünüz üzere depomuz geldi. Şamandıra kablolarımız bu şekilde burada. Şimdi benzinin bu şekilde alttan vanasını da yerinden çıkarttım. Şimdi şu şamandırayı bir deneyeceğim çalışıp çalışmadığını duruma göre, çünkü yeni şamandıra da alacağım arkadaşlar. Şimdi bu şamandırayı bir kablolarını takıyorum. Kontağımı bir örteyim. Şamandıra kablolarımın yeşili olanı yeşile, sarı olanı da sarıya takıyorum. Eğer şamandıram çalışıyorsa benzin göstergem kalkacaktır.
Ve şöyle bir deneyelim. Evet, şamandıramız çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi depoyu sallıyorum <laughs> ve gördüğünüz üzere ibre hareket ediyor. Gerçekten güzel. Şimdi şöyle düz tuttuğum zaman baktığımda şu an benzinim gerçekten çok azmış. Şöyle yaptığımız zaman bile, evet, şu an benzinimiz, yani şamandıranın çalıştığını anlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an benzin full. <laughs> Şimdi tekrardan düşürüyorum. Şamandıram çalışıyor arkadaşlar. Depomuzun üstünde bir tane kapak kısmı var. Bu kapak kısmını yerinden sökeceğiz arkadaşlar. Bunu da yeni depomuza takacağız. Şimdi bunun şamandıra kablolarını yerinden söküyorum. Şamandıramızı da yerinden sökeceğiz. İlk olarak içindeki benzini boşaltmakla başlayacağım. Şimdi e, bu benzini öncelikle depoya, depodan bidona boşaltacağım. Eğer içerisinde pislik varsa yeni depoma gelmesini istemiyorum. Pislikleri arındırdıktan sonra yeni depoma da benzinimi dolduracağım. Şimdi temizlik iç-, işlemine geçiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle şamandıramızı sökeceğiz. Şamandıramızın bu şekilde iki tane altında vidası var. Bu arada benzinimi de boşalttım. Yaklaşık bir üç buçuk dört litre civarında benzin çıktı içerisinden. Şimdi şöyle, e, depomuzu da açıyoruz. Şamandıramızı da yerinden söküyoruz. Bu iki civatayı söktüğüm zaman zaten gelecektir. Evet, şöyle vidaları söktüm. Şamandıramız geldi arkadaşlar. Şöyle. Bunu daha önceden söktüğüm için tecrübeliyim. Bu şekilde giriyor ve içeride duruyor. Zaten bunu daha önceden söküp temizlemiştim ama tekrardan oksit yapmış. Şöyle burada gördüğünüz üzere şamandıramız var. Benzin içeri doldukça bu böyle yola yukarı kalkıyor ve şurada gördüğünüz ayarlı dirençten, e, benzinin seviyesini ölçüyoruz. Yani mantık kolay aslında bu şekilde. Şimdi bunu yeni depoma takacağım arkadaşlar ve şu kablolara makaron geçireceğim. Gördüğünüz gibi eski depom da bu şekilde boş. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Yeni depomuz da bu şekilde altı. Şimdi eski şamandırımı güzel bir şekilde içine yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirdik. Şimdi, e, cıvatalarını sıkacağım. Şöyle depomu buraya alayım, rahat bir şekilde takalım. Bu arada contasını değiştirme gereği duymadım. Zaten orijinalinde de kaçırmıyordu. Contasını ayrı bir şekilde satmıyorlar. Mecburen bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi bunu güzelce buraya oturtacağım ve daha sonra dediğim gibi şunlara makaron takacağım. Zaten depolar ikisi de birebir aynı olduğu için, e, sorunsuz bu şekilde uyuyor. Zaten bu depo dediğim gibi orijinal depo.
İnternette arattırdığınız zaman hiçbir yerde çıkmıyor. Sadece bir yerde var. Orijinali bile kalmamış. Bayağı eskiye ait olduğu için, yaklaşık iki bin on üç model bir motor olduğu için orijinal parçaları kolayına bulunmuyor. Şöyle bunları güzelce sıkın ki eğer e, contanız çok fazla iyi değilse, kötüyse kaçırmasın arkadaşlar. Ben de güzel bir şekilde bunları sıkacağım. Tabi bununla sıkmak biraz zor oluyor. Siz lokmayla sıkabilirsiniz. Ben gece vakti lokmayı bulamadım.
Bu şekilde.
Yeni vanamız ve filtremiz var. Yani vana zaten kendinden filtreli. Bunu bir açacağız. Şöyle. Gördüğünüz üzere iki parçadan oluşuyor. Bunun içinde ayrıyeten bir de e, şöyle içinden çıkarsa bir parça daha olması lazım ama içine sıkışmış. Şimdi onu şöyle küçük tornavida yardımıyla çıkartayım. Evet. Şöyle küçük bir hortum bulunuyor içerisinde. Bu yedek depoyu kullanmanızı sağlıyor. Öncelikle bunu takacağız. Evet, yerine yerleştirdim. Daha sonradan da filtremizi yerine takıyorum. Şöyle bu bu arada eski filtrem, gördüğünüz üzere aradaki farkı görebilirsiniz. Yaklaşık on üç senedir aynı filtre. Bu da yeni aldığımız filtre ve vana. Yani değiştirmişken ikisini de değiştirmek istedim. Zaten eskisi de biraz paslıydı. Bunu yerine oturtuyorum. Hortuma bağladığınız ucun arkaya bakacak şekilde bıraktığınız anda buradan sıkmanız gerekiyor. Yani şu hortum ucunu arka tarafa bırakın arkadaşlar. Şimdi güzelce sıkıyorum. Üst kapağımızı değiştireceğiz. Şimdi burada biraz kandırma olayı var. Yani gördüğünüz gibi bir sürü vida var. Bunların yaklaşık üç tanesi tutuyor ve bir tane de kapağın altında var. Yani bunların hepsini sökmenize gerek yok. Bunların yani gösteriş amaçlı. Şöyle kapağı açtığınız zaman bir tane burada, bir tane burada, bir tane şurada tutuyor ve bir tane de tam karşıda tutuyor arkadaşlar. Yani şu, şu ve şu vidaları söküyorsunuz. Şimdi hemen zaten gözünüzün önünde şöyle sökeyim. Bakın ilk vidamız bu. Zaten diğerleri kısa oluyor. Sadece bu vidalar uzun oluyor. Şöyle kapağımız kapalıyken bu videoyu da sökelim. Diğer vidayı da söküyorum. Ve son vidamız var. Onu da şöyle sökmeden önce matkabın ucunu en uca alıyorum. Çünkü bayağı derinde. Şimdi bunu da söküyorum. Zaten bu şekilde kapağımız yerinden çıkıyor. Gördüğünüz üzere yaklaşık üç tane vida tutuyor. Diğerleri dediğim gibi gösterme amaçlı yapılmış. Şimdi bunu yeni depomuza takacağız. Şunu bir kenara alayım. Şöyle yeni depomuzu da getirelim. Şu an şöyle yeni depomun gördüğünüz üzere burasında jelatin var. Şöyle jelatinimi alıyorum. Bunu da şöyle eski depoma koyayım. Ve gördüğünüz gibi bunun vida yerleri bu şekilde. Orijinal kapağımızı yerine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi oturdu. Şöyle tam oturmadı aslında. Sıktığımız zaman oturacaktır. Buradaki vidayla başlıyorum sıkmaya. Bu arada yavaş yavaş sıkacağım. Hani yeni depo olduğu için boyayı çizmek istemiyorum.
Şöyle. Şimdi diğer vidalarını sıkacağım. Şöyle kapağımızı örtelim. Evet. Şu anda bayağı sağlam bir şekilde tuttu. Şimdi şöyle kapağımızı örtelim. Gördüğünüz üzere kapağımızı yerleştirdik ve işlemimiz bitti. Şu an depomuz kullanıma hazır. Ee, şu an tek yapmadığım işlem şuraya hortum takmadım. Ee, buradaki hortumun gerçekten ne işe yaradığını bilmiyorum. Eski depoda da var ama e, hiçbir yere bağlantısı yok arkadaşlar. Şu iki kabloya bir makaron geçireceğim ve işlemi sonlandıracağım. Şimdi gördüğünüz üzere bu böyle parça parça makaronlarım var. Yaklaşık iki üç tane takacağım. Ardından e, makaronları ısıyla daraltacağım. Şöyle bu ikinci makaronu. Bunu da geçiriyorum peşi peşine. Bu şekilde şimdi bunları daraltacağım çakmakla ısıtıp. Gördüğünüz üzere güzel bir şekilde oldu. Şimdi bir tane daha istiyor aslında. Bir tane daha takacağım. Daha sonra e, depomuz hazır hale gelecek. Ve son olarak da şurada e, benzin vanamızın ucuna hortum ve filtremizi yerleştireceğiz. Şunu da ısıtıyorum dediğim gibi. Ya bu zaten önlem amaçlı yaptığım bir şey ve çirkin gözükmemesi için. E, zaten orijinalinde de kılıf vardı. Ben e, şamandırayı çalışmıyor diye sökmüştüm. O zaman tekrar takmadım arkadaşlar. Bayağı pisti zaten. Bu şekilde şimdi de makaron takıyorum. Bir tane daha taksam tam olacak aslında. Bir tane daha takıyorum. Evet. Şamandıra ile işimiz bitti. Şöyle yeni hortum ve benzin filtremiz var. Şöyle bunları da göstereyim. Şöyle içinde demir parçası da var. Böyle yani çok da dandik bir şey değil. Şimdi hortumumuzu benzin filtremize geç-, geçireceğiz. Şimdi bunda şöyle bir e, handikap var. Burada benzinin geldiği yön bu şekilde oluyor ve çıktığı yön de bu taraf. Hani bazı arkadaşlar benzinin bu taraftan geldiğini zannediyor. Hatta benim motorlu bisikletim varken de ben aynı bu şekilde filtreyi kullanmıştım ve hani bu şekilde kullandığımda millet bana ters taktığımı söylüyordu. Fakat şöyle üzerindeki ok da belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle bir fokuslayalım. Üzerindeki oktan da anlaşılacağı üzere bunun bu şekilde takılması gerekiyor. Pislik dışarıda kalıyor ve filtrenin içinden temiz benzin geçiyor. Yani şu an benim benzinim, e, depom temiz. Ben önlem olarak bunu takıyorum. Dediğim gibi hani petrol ofisinden aldığım zaman içeriye karbüratöre pislik gitmemesi için takıyorum bunu. E, zaten normal motorda kullandığım depo bayağı bir şekilde paslı olduğu için e, onun içerisinde bir sürü pislik geçiyordu. Şimdi filtremi her iki tarafından hortum yerleştirdim. Daha sonra şöyle buralara birer adet plastik kelepçe atacağım ki e, yani sağlam olsun. Zaten kolayına çıkacağını zannetmiyorum. Önlem olarak atacağım. Şöyle biraz aşağıda olsun.
Bu şekilde atıyorum. Aynı kelepçeyi bu tarafa da atacağım. Şimdi bu kelepçelerin fazlalıklarını keseceğim arkadaşlar. Son işlem olarak bunu da depomuzun vanasına takıyorum. Bunun da fazlalığını keseceğim. Evet, şu an e, işlemimiz depoyla tamam. E, artık yerine yerleştirilebilir hale geldi. Bunu şimdi kenara kaldırıyorum. E, size başka bir şey göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz üzere hava filtresini yerinden söktüm. Bu şekilde açık hava filtremiz var. Şimdi bunu yerine yerleştireceğim. Şöyle göstereyim sizlere. Karbüratörümüz bu şekilde burada. Hava filtresi de buraya tam bir şekilde oturuyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi açık hava filtremizi de bu şekilde buraya takacağız. Buraları falan güzelce bir temizleyeceğim. En son bu e, takma işlerini falan en son yapacağım arkadaşlar. Önce buraları temizleyeceğim dediğim gibi. Daha sonra açık hava filtremizi yerine takacağız. Şu, şu jikleyi de kapatacağım e, temizliği yaparken. Şimdi e, deponun benzinini boşalttım arkadaşlar. Yeni depoya e, şamandırayı ve vanayı takacağım. Daha sonradan hava filtresini, aküyü vesaire hallettikten sonra depomuzu da takacağız ve işlem bitmiş olacak. Şu an e, gerçekten hava bayağı bir karardı. Sabahtan beri uğraşıyoruz. E, motor bu arada böyle <laughs> bayağı bir çıplak bir şey. Gördüğünüz üzere yeni hava filtresini de yerine yerleştirdim. Bu şekilde bunun kelepçesi var ve tam bir şekilde oturdu buraya. Şöyle güzelce yerine yerleştiriyorum. Bu arada bu sesine de etki ediyor. Yani normalde hani hem güç hem de ses anlamında her iki konuda da faydası var açık hava filtresinin. Ee, tabi her bir avantajında bir handikapı var. Bunun da arkadaşlar içeriye fazla pislik aldığı için hani karbüratörde veya pistonda sıkıntılar yaşatabiliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hava filtresi yerine takıldı. Ee, onun dışında şöyle depomuz da yerine takıldı. Şöyle uzaktan baktığınız zaman artık parlamasından vesaire e, yeni olduğu gözüküyor. Ee, dediğim gibi depoyu da yerine taktık. Dün akşam hava çok fazla karanlık olduğu için videoyu çekemedim. Tabi bazı değişiklikler de yapıldı. Bunları da e, bir sonraki videoda göreceksiniz. Dediğim gibi depoyu güzel bir şekilde yerine taktık. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.